Bu tatlı senin için. Sen rüyanda beni görüyorsun. Bense seni seyrediyorum.
Ben rüyamda Omkar'ı gördüğümü ona mı söyledim acaba? Bu, bu nasıl bir rüya? Neyim var benim? Neden aklımı kaybediyorum? Oh, git bir ilaç iç Mayura. Ah. E, girebilirsiniz. Aa, e, Doktor Neil, sen misin? Sabahın köründe buradasın.
Çok özür dilerim. Hazırlan ve dışarı çıkalım. Seni bir yere götüreceğim.
Ama bu saatte mi? Biz nereye gidiyoruz?
Burası özel bir yer Mayura. Çok seveceksin. Hazırlan ve gel.
Doktor Neil, her şey, her şey yolunda mı? Yalan söylediğin bir konu var mı? O, Omkar iyi değil mi? E, sağlığı iyi.
O taburcu kağıdını imzaladı artık. Ve şu an hastanede değil.
Taburcu kağıdı mı? Nasıl? Neden? O, o zaman... O zaman bizim bizim projemiz ne olacak peki?
Evet, proje. Hastane yönetimi şimdilik projeyi askıya almak zorunda kaldı. Zamanı geldiğinde yeniden başlatacaklar. Hadi hazırlan da gel. Bekliyorum. Görüşürüz.
Biliyorum Mayura. Sen her zaman insanlara yardımcı olmak istiyorsun. Bu kenar mahalledeki tıbbi tesisler tamamen boş. Bu fırsatı değerlendirebiliriz diye düşündüm. Buradaki insanları eğitmek için mesela ne dersin? Sağlık konusunda. Sağlığın ve yaşam tarzının önemini anlatırız. Tıbbi olanakları sağlarız. Sence nasıl bir fikir?
Mükemmel.
Gel, sana göstereyim. Bu geziyi uzun zamandır planlıyordum. Maddi imkansızlıklar nedeniyle bunu gerçekleştiremedik. Sonunda bir yatırımcı bulduk ve bugün onu göreceğimiz için çok şanslıyız. Yatırımcıyı henüz tanımıyorum ama cömert biri olduğunu duydum.
Abi lütfen bana da ver.
Haklısın. Cömert bir insan.
Abi lütfen bizimle de oyna.
Hayatım boyunca kiri ve pisliği arkamda bıraktım ben. Mayura'nın ne yaptığını gördün mü? Yüzü toz ve çamur içindeydi. Gördün değil mi? Mayura toz ya da kir. Bu yeni Omkar'ın umurunda değil.
Mayura!
Bir şeyi sakın unutma. Mayura bana kendi isteğiyle gelecek zaten.
Omkar, bu kenar mahalledeki insanlara tıbbi malzeme bağışlıyormuşsun. Çok yardımcı oluyorsun ve buna rağmen hiç kibirli de değilsin. Bunun yerine bu çocuklarla kendi çocuklarınmış gibi oynuyorsun. Sen çok iyi birisin Omkar. Teşekkür ederim. Bu dünyanın senin gibi insanlara çok daha fazla ihtiyacı var.
Biliyor musun? Birinden öğrendim ki herkes kendisi için yaşamalı ama asıl zevk başkaları için yaşamaktır. Eğer biri için canımı feda etmem gerekse bile.
Omkar, e, şey, lütfen bir daha böyle şeyler söyleme, olur mu?
Yani Omkar Mayura'nın yaşadığını biliyor. Peki öyleyse neden ortalık karışmadı?
Mayura.
Abla, hadi gel birlikte oynayalım.
Hayır olmaz. E, şu anda rahatsız. Mayura, gel. Dinlen biraz. Mayura, sen dinlen, ben gidip su getireceğim.
Omkar yanımdayken daha çok halüsinasyon görüyorum. Bu garip görüntüleri neden görmeye başladım? Omkar'ın benimle nereden, nasıl bir bağlantısı olabilir ki? Geçmişimden mi acaba? Nereden, nasıl bir bağlantı? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.